Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün 20.500 olan çift zaferimle birlikte yine çift hesaplaşmaya giriyoruz. 20.500 olmuş. Ben bunu geçen gün fark ettim. Sonra videosunu çekerim, zaten oyun oynadım yok. Ama şimdi görev aşkına gireceğim galiba. Şununla gireceğim herhalde. Gireyim. Ya vallahi hiç böyle girip kupa düşmek istemiyorum ama yine de gireceğim, görevim de var. Görevi de kaçırdım zaten herhalde artık. Yani bunu yakalayamam gibi geliyor ama. Neyse, deneyeceğiz şimdi. Bakacağız. Bu aralar şeye sarmış durumdayım. Güç ligine. Güç ligini bitirmeye çalışıyorum. Evet. Evet. Ben korkuyorum şey. Şu da var. Şurada ben bir de şey oldu birazcık ya. Ellerim terledi. Ben öldüm de Allah'tan o kaçtı. Takım arkadaşım çıkardık, o geliyor. Ah, ah. Güzel. Ben doğacağım şimdi. Onu ne yapacağız? Her yere kaktüs bırakmaya çalıştım ama parmaklarım terledi birazcık. Panik mi oldum ne? Panik oldum herhalde, kupa düşeceğim diye ondan olmuş oldu. Ölmek üzere adam, yardım etsek, destek atsak ölecekti zaten. Güzel. Şurada diğer adam ama hah, çekti. Güzel oldu ha. Çiçek oldu. Leon'um, Crow'um falan var daha görev yapacak. Kaktüsün birini daha bıraktım. Kaktüslerimi hiç bırakmak istemiyorum ama. Oo, buralar cennette döndü. Woo! Çok iyiydi. Biraz şey, parmaklarım fazla terledi. Panik oldum, kupa düşeceğiz diye. Ben şey böyle şimdi 850 ile de girince bir de burada çok fazla Cini ile Penguş falan denk geliyor ya. Yine o olacak şeyindeydim. O yüzden birazcık panik oldum galiba ama. Crow Mrow girmem lazım. Leon Crow falan. Ama görevi yapmak için de acaba şey mi yapsam diyorum. Bilemedim şimdi. Sütüyle çok giriyorlarmış, onu fark ettim. Bunu seçeceğim ama ben de takım arkadaşım gibi klonla gireceğim. Aynen, bir de Leon'la deneyelim. Hepsini deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Leon, Crow, onlarla gireceğim. Yani belki bir el daha Spike'la girerim. Ya bilmiyorum ya şu an.
Şey yapmak istemiyorum. Kupa düşmek istemiyorum. Geri kasmakla uğraşmak istemiyorum. Random biraz kötü geçiyor malum. Takıldım mı? Biraz internetim dıtlayacakmış gibi. Şuraya gideyim de bir şey bakayım diyorum. Şuralara bakmayı seviyorum ben bu map'te ama hiçbir şey yokmuş, onu <laughs> anladım. Pusuyor muyuz? Bence pusmalıyız. Hadi. Ya uf ya. İnternetim bu aralar böyle şeyler yapıyor. Önceden hiç yapmazdı. Karakterlerin efektleri galiba fazla geliyor. O yüzden de küt diye kalıyor böyle karakterim. O sıkıntı. Ah, takım arkadaşım üzgünüm vallahi ya. Brock da iyi ya. Brock her yerde iyi ya. Ben bu aralar Brock'u bir... Wow. 9 yükleri var takım arkadaşım. Ne yapacağız? Korkuyorum.
Nap time.
Güzel. Oha. Deli adam. Ona küçük takım arkadaşım ya.
Don't make me get Nita.
Allah belasını. Takım arkadaşım geldi ama. Öteki tarafta adam ya. Yan tarafta ne olur be. Hadi gülüm be. Bizi öldürecekler önce herhalde ya. Ya ötekini öldürüver. Ne olacak? 1, 2. Ya of ya. Bir bizi bırakmadılar. Hadi. Öteki tarafta, öteki tarafta. Adamsın. Biz vuramayız. Wow. Wow uza. Sağ ol vallahi çocuk ya. <coughs> Klonum da kalmamış. Aha, vallahi çok korktum ha şey yapacağız diye. <laughs> Düşeceğiz uğraşacağız falan diye vallahi ödüm patladı. Güzel olur olur. Dın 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 dın. Bir tane crow.
Nice piece of work.
Bir crow'la girelim. Crow'la da deneyelim. Ha, çok paniğim. <laughs> Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Parmaklarım falan terliyor ya. Ya eskisi gibi şey gelmiyor, onu yeni fark ettim. Evet bu arada altın Crow'umla. Cini ile Penguş yok. Onu fark ettim, güzel. Çok fazla geliyordu yani, oyun oynanmıyordu. Şimdi ben bayağıdır oyun oynamadım. Şimdi bir de böyle gelince bir değişik geldi bana ya. Güzel geldi.
Edgar'lar, Cini'ler. Cini çok bu sefer de ama. Uza. Takım arkadaşım aman diyeyim ölmeyelim ya.
I'm walking here.
Sen bir sakinleşsen keşke takım arkadaşım. Vallahi billahi.
Get out of here.
<laughs> Orası biraz fazla karışacak da o yüzden ben o search'te şey var ya.
My mind is clear.
Ben ölmek istemiyorum ya.
You looking at me?
Of ya, takım arkadaşım. Hep ortada kaldık ya. Saçma sapan. İşte bunun olmasını istemiyordum mesela. Ah. O çok ortada kaldı ya. Çok böyle çatı çatı karma karışık gibi oldu. Neyse deneriz ya, bir şey olmaz. Gireriz çıkarız düşeriz, bir şey olmaz. <laughs> Bunlarla alışkınız girip çıkıp düşmeye. Crow zaten düşsem kasarım herhalde ya, bir şey olmaz ya. Sadece tek maç tek maç halletmeyi seviyorum. Böyle bir iki uğraşınca biraz sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Uğraştırıyor işte.
Let's settle this beef.
<clears throat> Hadi döneceğine oyuna bak. Gıcık oluyorum böyle yaptınız mı? İnsan gibi oyunumuzu oynasak mükemmel olacak da.
People stay alive.
Benim çocuk oraya girdi. Deli deli canını vurdurtturdu işte. Böyle.
Get out of here.
Hı, ortada kalan yine ben. Ya takım arkadaşım sen niye böylesin acaba? Orada ne işin var senin? Niye buraya girdin ki şu an ya? Vallahi sinir oluyorum bu oyununuza ya. Saçma salak işler ya. Ya vallahi gıcık oluyorum ya. Çok gıcık oluyorum hem de.
You can't save everyone.
Artık ya vallahi delirtiyorsunuz insanı ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Time for trouble.
Kaldı orada. Yükleri de çok diğer takımların ya. Öyle bir şey de var.
I die, people stay alive.
Öldük yine. Ah, yakıncı karakter hiç sevmiyorum zaten. Ya kupalar çok düşük ya. Vallahi. Kupalar düşük. Sevmiyorum. Bakalım stüdyo nasıl olacak. O köşeye bakamayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz ortaya doğru. Ya çok ortada kalıyoruz ya. Ortada kalıp saçma sapan ölen takım biziz hep. Frank bak birlikte ulti açabiliriz. Ben öleceğim yine. <laughs> Ya. Yani ultimi açtım en azından da. Işınlanacak işte belli. Niye uğraşıyorsun? Dur ne olur beni bekle ya. 2 saniye ya. Hı? Ne dersin? Öldüm ama. Ay! Bir takım gitti en azından. Evet. <coughs> De bu seni bırakmayacak galiba manyak. Hala geliyor. Bırak ya ulan sanki şey böyle. Yükleri aldı şeyden çaka. Bizim öldürdüğümüz adamın yüklerini aldı aldı. Yaptığı işe bak şimdi. Bizle uğraşıyor. Takılsam biraz. Gitti duramayacağım şimdi. O taktı bize kafayı sanki biraz ya. Git ötekilerle uğraş. Meydanda adamlar yani harbiden. Ne saçma sapan iş yapar olduğun gibi ya. Zıplayıvereceğim şimdi o olacak. Ah ben sonra mı öldüm acaba? <laughs> Bir arkadaydım ama ya. Ay ay. Vallahi billahi ya. Bir tane daha. Neyse ben bunu denerim. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.